Selamlar YouTube, saygılar. Vault açılışıyla sizlerleyiz. Vault açıyorum. Vault bildiğiniz üzere çok önemli bir şey. <clears throat> Bak Vault'tan biri pelerin almış, nasıl seviniyor kaşar. Oo, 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 yüzük. Kritik versa. Mace. Of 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 of. Bence yüzük beyler. Bence yüzük. Direkt alınır. Çok güzel. Ne diyorsunuz chat? Bence yüzük abi. Tamam da nereden bakacağım oğlum hangisinin yaradığını? Oğlum Versa çok yüksek yalnız ya. Abo evet Shadow'daydı. Dur bakayım. Yo Holiday Holiday. Leg ne senin? Leg e, set parçası. Evet Hero. Oğlum bu arada benim zaten Haste Versa yüzüğüm var ki arkadaşlar. Oğlum benim zaten Haste Versa yüzüğüm var. Onun yerine kritik Versa veriyor bu da. Bu arada bu benim bisim oğlum. Kritik Versa veriyor. Statları iyi beyler.
Ne diyorsunuz? Bunu sete çevirmeye gerek yok ki. Setim zaten beş parça abicim benim. Setim beş parça. Hangi parça kullanılmıyor bakalım. Bu arada benim ses az mı geliyor ya bakayım. Ses ses iyi ya, fena değil. Kafalık kullanılmıyormuş. Chat. Ne diyorsunuz, ne yapalım? Emin misin rezil dayı? Hmm. İzleyici, hey sen oradaki. Sana diyorum lan sen lan. Size diyorum ki her hafta heroic raidlerinizi yapın. Normal raid'i yapın. Şunu yapın, bunu yapın. Yapmıyorsunuz kardeşim. Bak ben aldım, gördün mü? Yani diyorsunuz ki bunu al diyorsunuz illaki. Doğru mu dayı? İlla ki bunu al diyorsunuz. Ne kadar fark var ki ya? üç bin üç yüz altmış iki, üç bin iki yüz altmış dokuz. Abicim bu yüzük niye bis değil yüzük? Yüzük de güzel.
Yüzük niye bis değil mesela? Hmm. İyi o zaman öyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada artı on K geldi bana. Ne lan bu K? Artı on K ile beni boostlara da alırlar ha. Güzel olur. Ara kara. Oo, ara kara artı on geldi lan. Şimdi hemen Gilded'ım hazır. dört yüz elli Gilded yapmış. doksan Gilded vermiş gene. Bu hafta o zaman ben, ben bu itemi fullüyorum arkadaşlar. Ben bu itemi en son seviyeye çekiyorum o zaman. Şurada dursun gene ya. Belki bir şey olur. Bir şeye lazım olur. Şu da dursun. Bunu bu hafta fulleriz beyler. Şimdi ben buna ciğer şeyime bakayım hemen. İzleyici, sistem bu babacım. Sistemi anlayın YouTube. Sistemi anlamazsan olmaz. Yüzüne fıs. Sistemi anlaman lazım abicim. Bende kafalık yok. Bir tane kafalık var bende. Bu ne oğlum? Siktir git lan. Ya gene para harcayacağım ha. Ben bunu disipline Priest'e göre şey yapayım mı beyler? Diske döneceğim için ileride. Ben buna disk free'ye göre şey basayım mı enchant? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz chat? Hayır hayır, diske döneceğiz biz.
Lan döneceğiz da var, döneceğiz bir dur. Biz varız Rexa diyorsun, biz varız biz. İyi o zaman holy olarak cihirlayayım. Dün gece dört tane boya yedik biz. Save olmadan düşmüyor mu lan? Hacı. Save olmadan düşmüyor mu? İyi üç kaymış lan bu ucuz. Oğlum ben Discord'dayım. Oğlum vur. Oo, stamina verdi lan. Chat. Bu manaydı. Stamina geldi. Hangisi daha iyi? Stamina mı iyi, mana mı iyi beyler? Ne dediniz? Intelligent'ın bu arada üç bin dört yüz elli yedi, üç bin üç yüz altmış yedi, yüz arttı. Stamina ne işe yarıyor dayı? Can. İyiymiş. Dursun amına. Aslında mana daha çok lazım da bana. Hayır hayır, sete çevirmeye gerek yok bunu. Setim zaten dört parça arkadaşlar. Şu an gerek yok. Dursun. Babacığım ben de diyorum ki sana. Belki başka bir yerden düşecek bu item. Set olanı. Niye harcayayım ki emeğimi? Düşerse ne olacak? Hakkım çöp olacak.
Çevireyim mi yani? İçtim içtim. Ballı sıcak süt içtim. Bir tane hakkım var. Crit S T'ye dönüşüyor. Böyle Crit Mastery. Dün sabah dört gibi yattım ben. Oğlum bence yanlış yapıyoruz ha. Bence yanlış yapıyoruz. İzleyici. Aynen. Bence yanlış yapıyoruz. Oğlum ben zaten dört setim ki. Artı bu da bir stat. Bir şey değişmiyor ki. Dayıcım bir şey değişmiyor, değişmiyor. Ya bak. Crit S'ten mi veriyor bu? Evet. Bu ne veriyor? Crit Mastery değil mi? Ya bizim masterimiz artıyor. Enchantlarla ben bunu dengelerim. Anladın? Dayıcım haftaya başka bir item gelir. Ona kullanırız. Siz ne diyorsunuz chat, ne yapalım? Yine bir kaos var. Hey lan Muzlu. Ha. Oğlum ben gelemem gelemem. Yoğunum yoğun. Lan oğlum yoğunum lan, anlamıyor musun? E siz gelin. La salak herif. Yoğunum lan, anlamıyor musun?
Kardeşim yoğunum deyince sen ne anlıyorsun? Kafana sokayım Musto. Tam ben gelemem dayı, ben gelemem. Görüşürüz. Amına koyayım ben yoğunum diyorum. Ben bugün hastane işim vardı, oraya bile gitmedim. Hmm. Yani sen diyorsun ki illaki dönüştür diyorsun yani Ero'cum, doğru mu anladım ben? İlla dönüştüreceksin diyorsun. Rezil dayı sen ne diyorsun Rezil dayı? Hmm. Şimdi bizim bu şeyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. O zaman şunu kıralım amına koyayım. Bu araya kaynamasın. Bu arada ben normal raid'e hiç dönmeyeceğim. Direkt Heroic'e gideceğim ya. Heroic'ten de belki item yeriz. YouTube bu video bu kadardı dayı. Umarım faydalı olmuştur. Ne yapmanız gerektiğini öğrenmek için bu videoları izleyin. Görüşürüz bay gömdüm say.